aldım ben bu koca şehirden. Özüme, koyuma dönmek istiyorum. Daşlı yolunu aşıp da köyme bir varsam, ...eğelip toprağını öpmek istiyorum. Şırıl şırıl akan dereyi, yim yeşil çayırı. Çok özledim bağını, bahçesini, ormanını. Tarlada, harmanda çalışan işçimen insanımı. Görüp bir hasret gidermek istiyorum. Ne büyüktür zevki koyu bu görmenin. Kaç senenin hasretine ermenin. Gurul gurul akan çit kurnalı çeşmenin. Buz gibi suyundan bir tas içmek istiyor. Ah, hat sağ olsa da sesim duysaydı. Bazlama ama şekerli yoğurt çalsaydı. Şun dahi diyerek alma soysaydı. Cibime de bir kısım istiyor. Hele öğlen olsa da eben bana ünleseydi. Gömbe bir yavrum al bi yediseydi. Oh, şu yavrumun güzelliğine bir bakın deseydi... Yüzümü yalay yalay bir öpsün istiyor. Kavurbanık bir et çıksa satırdan, hoş kapama gitmez satırdan, şöyle sıfır sıfır bir gözleme ise ocaktan kuflü köy peyniriine dürmek istiyor. Ama insem dedem beni görseydi. İşe bir semer vurup al yavrum gezdiseydi... elimede cicili bir diğnek verseydi. O an Mercedes'ine girmek istiyor. Caminin dudu olsaydı da dalına çıksaydık. Ah mintanımızı mosmor yapsaydık. Yarı olmuş, yarı ham, ne varsa yutsaydım. Duttan düşme la, o işe kolum, didirmek istiyor. Kurban bayramı gelse de koy şenlenseydi İbrahim Usta'nın kosüreye bıçaklar bilenseydi Sabah konuşuyunca bayram namazına gidilseydi Sıraya geçip elleri öpmek istiyor Kuyular kazılsa da Büyükler kurban kesseydi. ...iş bilmedik delikanlılar yardım etseydi. Babam dilini ıstırıp, la be kaçın şu malın ayağının Yine de yanaşı kurbanla kutmak istiyor. Bayramda bebeler ev ev geçseydik, şekerlerin sormalısını seçseydik. Karın dişmiş diyazaların ellerini öpseydik. Şimdi o elleri yalayıp... yutmak istiyor. Seyirdip dolasak hep darla dapan, Beş altı dal nohut yolsak tarladan. Hele bir de çotur yaksak kurularından. O tatlı günlere ermek istiyor. Oraklasam ekini, kokunu iyice çırpsam. Çıkımı bitirip birkaç deste yapsam. Yorulsam, yergenin dibine biraz otursam. destiyi defeme dikmek istiyorum. Harmana konsak, düvenebilsem. Samandan dolup başınsa ensem. Et çıktığımı çeksem, et çıktığın ensem. Harmana yatıp da uzanmak istiyorum. Otu samanı samanlığa koyardık. Gitmezdi ta geven döver, soyma soyardık. Yaz ne zaman gelecekti dedeme sorardık. Huzurlu boyunu da salmak istiyor. Çetin geçer şu koyunun kışı. Evlerimiz akar çoraklamazsak kaşı. Sağlam olmazsa kafana düşer çörtenin taşı. Ayalamayla kaşı küremek istiyor. Bir düğün olsa da sinsin ateşi yaksak. Tabanca atmasak da onatça dursak. Sinsinden sonra da bir döşe tutursak. Sumsuk yemek sırtıma dinek istiyor. Gökyüzünde kırlangıç sürüleri uçardı. Türkü söyleyerek üstümüzden geçerdi. Harmanlarda buzular mele, taylar boşar. Var karşı tepeden koyma doğru bakmak istiyor. Medeniyetler yaşamış, tarih dolu her köşesi. Ta Horasan'a dayanı atalarımızın kokanı. Anadolu insanıyım ben, Öztürk'üm diye. Her yerde göğsünü germek istiyorum. Yayladan gelir serin akar çeşmelerin suyu. Yosun bağlamış buğarların oğlu. Yoruldu Bekir'in ıstava, kesiliyor solu. Koyuma selam vermek istiyor.